Kanka bak benim aklımda çok güzel bir, bir fikir var. Şimdi annemler var ya e kanka o, on, onları şaka yapacağız. Nasıl? Şi, şi, şimdi sen sen onların üstüne ka, ka, kapı atacaksın. Peki ya nasıl? Ka- kapıyı sökeceksin kanka. E so, sonra da annemin üstüne kapı düşecek. E, ya, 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 ya şey ölürse? Hiçbir şey olmaz. Fırat bu abi. Hadi o zaman yapalım. Ee, ama eviniz neredeydi kanka ya? Bizim evimiz yok. Yok var da ama birazcık küçük, hemen göstereyim. Bak kanka ileride zaten. Bakayım. Ka- kanka bak e- ev hemen orada. Down down down. Bak annemi görüyor musun? Evet. O da o mışıl mışıl uyuyor. Şey mışıl mışıl uyurken çatı katından bir anda kapı düşüreceğiz. Nasıl fikir ama? Tamam. Ay acaba kırılır mı ya? Her neyse en iyisi anneme haber vermek. İşte annesine. Ha- Hadi kanka başla derler ve başlarlar. Bak kanka geldik. Ee, ama kapı nerede? Hazır mısın? Birazdan alacağım. Dur şuraya. Ay gördüm kapıyı, gördüm kapıyı, gördüm gördüm. Kanka bak buldum. Uy hadi. Ha, hadi kanka taşıyak. Evet ya en iyisi taşımak kanka. Hadi artık başlayalım taşımaya. Ve taşırlar. Şşt, şşt. Hey ne oldu yavrum? S- senin üstüne kapı atılacak birazdan. Ne? Ne? Hemen buradan gitmem gerek. Tamam. Kanka kapıyı atıyorum. Ha, ben, ben şey gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Kanka atıyorum. Hazır mısın? üç, iki, bir. Attım. Dur. Aa, arkadaşlar kamera çok hızlı olduğu için çekemedim ne yazık ki. Kanka! Kanka hayır. Annem, annem nerede? Oğlum! Oğlum! Gel lan buraya. Aa, anne! Lan çocuğa ne yaptın? Hemen hemen onu hastaneye götürmeliyiz. Alo yüz, yüz on iki hastane mi? Hemen hemen buraya bir tane şey gelmeli. Hemen. Tamam geliyoruz. Ge- geleceklermiş anne. Evet yüz on iki acil gelmiştir. <gasps> La bu çocuğa ne yaptınız? Çocuğum konuşabiliyor. Konuşuyorum tabii. Peki ya kolunu hareket ettiriyor mu? Ettiriyorum. Peki ya kolunu üç yüz altmış derece döndürsene. Ve ah bak döndü. <gasps> Lan bunun kafasına kapı mı attınız amına koyayım?
Em, amca evet. Lan aptal velet. Pardon amca. Amca neden, neden senin? Her neyse. Yardım edin. Aa, bacaklarımı hissetmiyorum. Aa, bana bir haller oluyor. Aa, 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 acil sedye, acil sedye. Wow, wow, wow. Onu ameliyata sokmamız gerekecek. Nasıl bir ameliyat hiç bilmiyorum. Ama çok zorlu bir ameliyat olacak. Umarım bu çözüm onu yaşatır. Lütfen odadan çıkın. Tamam çıkıyorum amca. Whee! Şimdi diğer doktorlar gelmeli. Ee, pardon da aklınızdaki fikir neydi acaba? Çocuğu robot yapacağız. Nasıl yani? Şunun şu şunun gibi gibi bir robot mu? Yok, onun gibi değil. I'm always come back. Lan bu, buna da onu sürekli öldürmeye çalıştığımızda aynı şeyi diyor. I'm always come back'miş efendim. I'm always come back. Lan ışından da her neyse. Ben şunu bir yaşatalım. Şimdi ameliyatı yap, yapacağız. Ama ameliyatı as, as, aslında şimdi yapıyoruz ameliyatı. Makas, kilot, tamam. Tık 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 tık. Ama ameliyatı bitirdik. Ama şu anda burayı sansürlü yani cesedi olarak görüyorsunuz. Eğer devamını istiyorsanız bu videoya like, like atın. Ve devamı gelsin. Sonra da robot velet olsun bu. Ama öncelikle bu videoya abone olup like atmanız lazım. Bye bye. Oh, ne yapıyorsun aptal velet?